Benim yazmış olduğum şarkı tam olarak burada. Onu söyleyeceğim. Sen bir git. Deniz, ben sana keman vereceğim. Git. Git ben sana. Biraz bücürümüz geldi. Onu yaptıktan sonra... Ya al senin kalemimi al. Neyse kaçsın o arkadaşlar. Hadi sen git. Hadi sen git. Bye bye. Tamam mı? Kamçı kamçı. Onu götürdük. Şimdi biz şarkımıza başlayalım. Söyleyelim artık. O kuzenime yazılmış bir şarkı sonuçta. Öyle değil mi? Hadi git. Aşka başka büründü. O benim kuzenim, o en sevilen kuzenim. O benden daha küçük, o en sevdiğim kuzenim. O benim kuzenim. Yanında abisi onu bir başka severim. Aşka başka büründü. O benim kuzenim. O en sevilen kuzenim. O benden daha küçük. O en sevdiğim kuzenim. O benim kuzenim. Yanımda abisi onu bir başka severim. Aşka başka büründü. 14 yaşındaki kuzenim orada. 7 yaşındaki kuzenim orada. İkisi de başka. Çok başka. O Doruk, o Barlas. İkisi de farklı kuzenim. Ama ikisini de sevmiyorum mu? Çok seviyorum. Aa, başka büründü aşka. O çok başka büründü. O çok başka büründü. Aşka başka büründü. O benim kuzenim. Gitarımla çalarım kuzenlerimi. Aşka başka büründü. Aşka başka büründü. Üzgünüm bitmiştir. Yarın XXXTentacion şarkısı gelecek. Yani yarın olmaz. Yani 1100 like arası, 1000 değil de 150 like arası, bir de 100 abone olursak XXXTentacion'un Hop şarkısı adını verdiğimiz şarkıyı yükleyeceğim YouTube kanalımıza. O yüzden beğenin, yorum atın, like atın, her şeyi yapın. Bir o zil tuşunda Allah ne verdiyse kırın. Zil tuşunu değil, abone tuşunu. Şimdi orada kırmızı abone tuşunu duruyor değil mi? Sana geliyorum lan diye kırın. Ama işi bitsin, sadece dokunun aslında. Ama o sırada abone tuşu Niye? Bu olacak çünkü ona dokundunuz. Çünkü o kırıldı. Yani onu bastığınız anda mükemmel şeyler olacak. Sadece 3'ten geriye sayıyorum. Sadece bir abone tuşu, like de istemiyorum bakın. Siz zaten atarsınız diye düşünüyorum. Ve söylüyorum. 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1, 0. İnşallah abone olmuşsundur. Bay bay. Bay bay olmadı, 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 olmadı.